Ne çekiyorsun kardeşim? Neler bitti. Selam. Finallerim bitti artık. Video çekme zamanı geldiğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım diyor ki vlog çekiyor musun Sezgi? Final haftası video çekemedim. Çünkü çok yoğundum. Gerçekten sabah dokuzda kütüphanede başlıyordum. Gece on bire kadar mesai bir şekilde. on dakika molalar halinde full finallere çalıştım. İyi geçip geçmediği konusunda emin değilim. Bazıları kötü, bazıları iyi geçti. Ama bitti. Şimdi spora geldim. Bu girişte de diğer videomda çok beğenmişler. Daha çok güzel olmuş diye. Ben de videoyu böyle başlatma kararı aldım. Okul olmadığı ve sınavların olmadığı günlerim nasıl geçiyor? Böyle. Şimdi spor için hazırlanıp spora başlayacağım. Yaklaşık bir, bir buçuk hatta iki hafta bile olabilir. Hiç spor yapmadım. Full oturdum dediğim gibi kütüphanede. Hiç yemek falan da midem almadı pek stresten. Vücudum böyle aşırı güçsüz hissediyorum. Nasıl bir spor yapsam tam emin değilim. Tam konuşurken biri soyunma odasına girdi. O yüzden konuşmaya utandım, devam ettiremedim. Ama kızla tanıştım. Yani kardiyo yapacak kadar enerjik hissetmiyorum kendimi. Ağırlık bence daha kolay. Eğer aşırı ağır kaldırmıyorsanız. O kadar ellerim tutmuyor ki. Yani çantaya sahip çıkamadım. Çantam yere düştü falan. İçindekiler dağıldı. Çok garip bir anda. Şimdi Sport Cafe'den bir şeyler alacağım. Protein shake aldım. Şimdi nereye gidiyorum? Arkadaşlarım orada oturuyormuş. Birazcık onlarla takılacağım. Sonra ne yapacağım bilmiyorum. Selam. Kanalımdaki yüz on üç aboneye merhaba deyin. Birazcık piyano çalıp full Nero'da oturduktan sonra birazcık Nero tayfa oldum çünkü sınavlarım bitti. Çekmeyi unutmuşum. Ben şu an odada tekim. Biraz oda turu yapabiliriz diye düşündüm hazır oda arkadaşlarım yokken ama çok fazla bir yeri göstermeyeceğim çünkü bir tık dağınık olabilir.
Şöyle odanın girişinde buzdolabı var. Burada ranzalar var. Ranzalı odada kalıyoruz. Dört kişi. Giriş kapısı bu şekilde. Terliklerim nasıl? <laughs> Kapıdan girdiğimizde şöyle bir dolap yapmışlar. Burada lavabo, tuvalet var. Ve böyle yataklar. Biraz önce üstünde olduğum için bir tık dağıldı ama ben böyle ranzanın üstünde kalıyorum. Altta Emine kalıyor. Masalar da bu şekilde. Buraya ben fotoğraflarımızı asmıştım ama düştü. Çoğu düştü. Günaydın. Şimdi yumurtamın pişmesini bekliyorum. Bugün e, ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama her yerim o kadar ağrıyor ki dün spor hiçbir şekilde kollarımı hareket ettiremiyorum. Yine spor yapacağım. Mikrodalgada ancak bu kadar oluyor. Aslında en aşağıdaki katta mutfak var, ortak mutfak. Ama ben oraya gitmeye çok üşeniyorum her defasında. Çok zor çünkü bütün malzemeleri iki kat aşağı taşımak, önceki vlogtan da gördünüz. Bu yüzden mikrodalga kullanıyorum. Havuza gidip birazcık spor yapacağım. Kargolarım vardı. Onları almaya gideceğim. Hava gerçekten çok soğuk. Yani kış yeni geldi. Kar falan gösteriyordu bu hafta. Umarım yağar. Karı seviyorum.
Turkish demek, yes.
Teşekkürler. Yüzerken video çekeyim dedim. Videoyu koyacağım şuraya. Çok güzel yüzdüğümü görebilirsiniz. Abi insan ne çektiğine bakmaz mı? İnsan ne çektiğine bakar. Sen ne çekiyorsun kardeşim? Vlog çekmiyor musun? En azından bir kontrol et değil mi ne çektiğini? Sırf Migros'a yürümemek için Getir'den sipariş ettim bütün alışveriş şeylerini, market alışverişimi. yirmi otuz dakikaya gelir dedi. Odaya çıkacağım. Arayacaklar geldik diye hemen ineceğim. Muhtemelen öyle bir şey olacak. Hava aşırı soğuk. Gerçekten çok soğuk. Tam kar havası. Ambulans geliyor. Bu ambulans hep burada geziyor. Böyle kendi kafasına göre geziyor.
Hemen de gelmiş siparişim. Şimdi onu almaya gideceğim. Yani beş dakika önce, beş dakika sonra geliyorum demişti. Gelmiştir herhalde. Yoksa donarım beklerken. Aldım. Kedi, senin burada ne işin var? Pişt. Yarım saattir kediyi asansöre binmesi için ikna etmeye çalışıyorum. Olmadı. Yapamadım. Gidiyoruz. Kadıköy'e gidiyoruz. Nereye? Bir Nora gidiyoruz. Dün devam ettiremedim, unutmuşum ama şimdi akşamdan devam ettiriyorum yine. Devamı gibi düşünebilirsiniz. Kadıköy'e gidiyoruz. Uzun zaman sonra finaller bitti. Yaklaşık üç haftadır dışarı çıkmıyorum. Çiğ köfte yedik, şimdi, e, şimdi Kadıköy'e gidiyoruz. <laughs> Hayır. Meyra, o da arkadaşım. Çekerken yanlışlıkla direğe çarpıyordum. Cidden. Emine, hava soğuk mu?
Ya sıcak. <laughs> Önden önden gidiyoruz bize bir bak
Sanki abi nereye gidiyoruz onu bilemiyoruz. Tatlıcıya mı gidiyoruz? Geldik. Yılbaşı için süslemişler. Arkadaşlar elim dondu bakın ama şu an göremiyorsunuz ama dondu yani. <laughs> Kıpırdatamıyorum. Waffle'cıya geldik. Eski tavandan anlayacağınız gibi. Çok tatlı. Onlar waffle yiyecek, ben yemeyeceğim. Doktor Nowzaradan'a bakın. Waffle tutuyor. Üfleyin.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar sıcak şarap aldık bakın. <laughs> Kahve mi şarap mı? Aşırı soğuk hava. Hava o kadar soğuk ki. Şimdi dürümcüye geldik.
Antakya.
M dörtte oturma yeri bulduk. Harikayız. Donduk gelirken. O kadar soğuktu ki. Odaya girip battaniyeme sarılacağım. Aslında vlogu bence bitirmeliyim çünkü çok uzadı. Bu yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir üç gün oldu. Görüşürüz. Görüşürüz. Kar yağıyor. Tutar mı? Tutmayabilir ya. Keşke tutsa. <laughs>